İnsana vacip kılınmıştır. Tövbe, tövbe etmek. Ne demek bu? Biliyorsunuz farzlar yapmamız gereken, borcumuz olan, kesin kes yapmamız gereken bir şeydir. Dinde zorlama yoktur diye bir kelime yoktur. Din zorlama değildir. Mesela İslam'ı seçmek zorla değildir. Kişi dinini kendi seçer. Mesela İslam'ı kendin seçersin ya da Hristiyanlığı kendi seçersin. Ama İslam'ı seçtikten sonra direkt 32 tane farz vardır. Bunlar bizim borcumuzdur. Mesela ilk kelime-i şehadet getirmek. Bir insan kelime-i şehadet getirmiyorsa Müslüman değildir zaten. Ya da İslam dininin bir parçası değildir. Sonrasında namaz kılmak bu farzlardan bir tanesidir. Bunu yapmıyorsak bu bizim borcumuzdur, bunu ödeyemiyoruz. İkinci vacip. Vacip bizlere söylenen, yapıldığında güzel olan ama yapmadığımızda azar işiteceğimiz, Rabbimizin bizlere kızacağı şeylerdir. Onun günahı yoktur. Onun karşılığında bir cehennem yoktur. Ama Rabbimiz o konuda bizlere bunu yapın diye tavsiyelerde bulunmuştur.